Ay anne ben çok fena oldum. Tansiyonum düştü galiba.
Ya, hemşire hanım, rengi benzi attı. Yeterli değil mi? Bütün kızlara Defne'nin kanını vermeyeceksiniz herhalde.
Topu topu bir ünite kan alacağız hanımefendi. Abartmayın lütfen. Daha yarısı bile dolmadı. Kızımız da biraz nazlı galiba.
Nazancığım bir bakabilir misin?
Tamam canım. Gelirim birazdan anne. Efendim canım.
Serkan nasıl oldu?
Nasıl olsun? Mahvoldu çocuk.
Ay Güney de öyle perişan halde. Ben de seninle bunu konuşmak istiyordum. Hayatım, bak anladım. Bizim oğlanlar bu kızları sevmiş. Ama bu yaştaki çocukların aşkı böyle olmaz ki. Onlar gülüp eğlenecek, gezip tozacaklar. Bizimkiler ne yapıyor? Bir gün mahkeme kapısındalar, bir gün hastane kapısında.
Sağ olsun kızların da başı beladan kurtulmuyor.
Nazancığım, ne yapıp edip bu kızları oğullarımızdan uzak tutmamız lazım. Başka çare yok.
Evet haklısın. Ben de farkındayım. Ya şu kızlar bir iyileşsin. O zaman bakarız çaresine.
Tamam.
Ben şu Defne'yle ilgileneyim. Ha?
Tamam canım. Hadi.